Değerli dostlar, Ukrayna Savaşı'nın perde arkasına dönük yapılan bir son açıklama gerçekten herkesin çok dikkatini çekti ve mutlaka mercek altına alınarak incelenmesi gereken bir konu olduğu ortaya çıktı. Esasında bu konuda Mevlüt Çavuşoğlu, dönemin Dışişleri Bakanı'nın çok iyi bir açıklamalar yapması lazım. Ben kendisine ulaşmaya çalışacağım ve yaparsa ben de yapsın isterim. Çünkü 29 Mart 2022 günü daha öncesinde, daha savaş başlar başlamaz Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlarını Antalya'da bir araya getirmeyi başarmış Türkiye Cumhuriyeti İstanbul'da Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde bir üçlü toplantı düzenleyerek olağanüstü bir başarıya imza atmıştı. Hatırlayacaksınız. Yani daha önce Belarus'ta görüşmelerini sürdürmekte olan Ukrayna ve Rusya heyetlerinin esas müzakeresi üçlü bir masada U şeklinde, ortada Mevlüt Çavuşoğlu, bu tarafta Ukrayna, bu tarafta Rusya olmak üzere İstanbul'da gerçekleşti. İşte o İstanbul'da gerçekleşen müzakerelerle ilgili olarak çok önemli açıklamalar geldi. Ben döndüm baktım o dönemde heyet başkanı Çani'yi ama heyette David Arakhamia isimli bir Zelenski'nin partisinin önde gelen milletvekillerinden biri var. Zelenski'nin baş danışmanı Mihail Podolyak var. Şimdi orada yaptıkları açıklamalarla şimdi David Arakhamia'nın 1+1 TV kanalına yaptığı açıklamalar arasında çok büyük bir örtüşme var. Mesela David o sırada, yani 2022'de diyor ki NATO'nun 5. maddesine benzer bir garanti istiyoruz. Bu maddeyle Ukrayna'ya bir saldırı olması durumunda 3 gün içinde garantör ülkelerle istişareler başlayacak ve sonrasında diplomatik bir çözüm sağlanamaz ise garantör ülkeler bize asker ve silah desteği sağlayabilecek. Bu ana maddede anlaşma sağlanması bizim için prensip meselesi diyor. Güzel. Ve garantör ülke olarak da şunları sayıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Çin, zaten Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 4 daimi üyesi. Türkiye, Almanya, İsrail, İtalya ve Polonya. Bunlar resmen orada tartışılan konular. Bu çerçevede bir durum değerlendirmesi planlıyorlar. Mesela Mihail Podolyak çıkmış demiş ki o sırada, bugünkü görüşmenin vardığı seviye liderlerin buluşması için yeterli bir zemindir. Yani o kadar olağanüstü iyi gitmiş görüşmeler. 2022 29 Mart'ında. Mihail Podolyak demiş ki Ukrayna Rusya'ya işgal altındaki Luhansk ve Donetsk'in statüsünün belirlenmesi konusunda askeri güç kullanmayacağını garanti verdi. Bu bölgeler liderler müzakeresine bırakıldı. Bakın nelerde anlaşmışlar. Kırım ve Sivastopol'un hakkındaki müzakere sürecini 15 yıla yayabileceğimizi ifade ettik. Podolyak diyor bunu. Özel bir anlaşma paragrafı ile Ukrayna ve Rusya'nın Kırım'ın statüsünün belirlenmesinde askeri güç kullanmayacakları garantisinin olmasını belirttik diyor. Yani esasında o günkü açıklamalar Türkiye'nin büyük bir işi başardığını gösteriyor. Yani Rus tarafı da Ukrayna tarafı da kan dökülürken, büyük kanlar dökülmeden önce de, yani o sırada o kadar dökülmüşken bir anlaşma zeminini yakalamak üzereler. Nitekim David Arakhamia bugün, yani 2 gün önce yaptığı açıklamada diyor ki Ruslar bir zamanlar Finlandiya gibi tarafsız davranır ve NATO'ya katılmamayı taahhüt edersek savaşı bitirmeye hazırdılar diyor İstanbul'da. Finlandiyalaşma. Ben daha önce anlattım size. Soğuk Savaş yıllarında Finlandiya kendini böyle kurtardı. NATO'ya da girmedi. Rusya'nın dış politika önceliklerini saygı gösteren bir politika izledi ve bu dünyada Finlandiyalaşma diye bir tabirin doğmasına neden oldu. Demiş ki Ruslar, siz Soğuk Savaş yıllarındaki Ruslar, Finlandiyalılar gibi davranırsanız biz sizinle savaşmayız. Bu gelişmeyi iki nedenden dolayı reddettik. Birincisi, Ukrayna NATO'ya katılmayı yücelttiği için o madde anayasada vardı ve anayasayı değiştirmek gerekiyordu. 5 dakikada değişir. Geç. İkinci neden ise, bakın burası önemli. Rusya tarafının anlaşmayı yerine getireceğine ilişkin güven eksikliğiydi. Güvenlik garantileri konusunda saldırının tekrarlanmayacağına ilişkin tam bir güvence sağlanamadı diyor. Tamam ama sağlanabilir. Yani bir şey değil. Bir şey imzalamıyorduk, çekilemiyorduk. Daha sonra belli ki daha hazırlıklı bir şekilde işgal edeceklerdi. Çünkü aslında böyle bir direnişe hazırlıksız girmişlerdi. Dolayısıyla bir rotayı ancak böyle bir girişimin tekrarlanmayacağı konusunda kesinlik kazanması halinde keşfedebilirdik diyor. Yani diyor ki Ruslar esasında bizim direnişimiz karşısında şaşkındı.
Ve hiç böyle bir sonuç beklemiyorlardı. Kendilerini derleyip toparlamak ve yeniden bir işgali denemek için bizim önümüze çok pozitif bir şeyler koydular diyor. Bu da bir düşüncedir ama yine de bağlayıcı değil. İşte esas bağlayıcı olanı anlatıyorum şimdi. Bu Arakamia'nın açıklaması. Üstelik İstanbul'dan döndüğümüzde dönemin İngiltere Başbakanı Boris Johnson Kiev'e geldi ve onlarla hiçbir şey imzalamayın, savaşa devam edelim dedi. Boris Johnson'ın ipiyle kuyuya inmişsen yanarsın. Türkiye'nin ipine kavuşacaktın. Türkiye'yi garantör sistemiyle öne çıkaracaktın. Boris Johnson'la ne işin var? İşte burada problem. Burada problem. Yani garanti anlamında. Ve daha sonra bir merak ettim. Wall Street Journal 30 Mart 2022 3 imzalı bir yorum yapıyor. İşte bu Murdoch'un yayın organı. Neokon-Siyonist lobinin adamları hepsi bunlar. Jared Mersin, Lindsay Weiss, Bojan Panchevski. 3 imzalı bir yorum haber var. Bu İstanbul buluşmasından sonra diyor ki, Ukrayna'nın hazırladığı güvenlik garantörlüğü sistemi batılı başkentlerde endişeyle karşılandı. Da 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 dan. İşte son cümle bu. Yani Ukrayna aralarında Türkiye'nin de bulunduğu, İsrail'in, Polonya'nın, İngiltere'nin, işte o saydığım devletlerin bulunduğu bir 5. madde gibi, hani birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için tarzı bir garantörlük sistemini geliştiriyor Rusya'ya karşı. Diyor ki yani bu devletler benim için sana karşı bir garantör olursa ve günü geldiğinde sen bana bir eksik yaptığında, sen yeniden bana bir saldırdığında bu devletler 3 gün sonra çekil bakalım oradan ben geliyorum oraya derlerse ben seninle anlaşmayı imzalarım. Kırım'ı 15 yıl sonraya bırakılırız. Luhansk ve Donetsk'de ne yapacağımızı karar veririz diyor. Bu kadar önemli bir görüşme bu. İstanbul, hatırlayın. Boris Johnson işi bozuyor. Fakat Wall Street Journal'daki haber okudum. Diyor ki bu öneri batılı başkentleri telaşlandırdı. Çünkü de diyorlar ki Batılılar işte korkaklık budur yani, böyle bizim Cumhurbaşkanı orada bir şey yan çizmemişti hatırlıyorum. Diyor ki Batılılar, arkadaş böyle bir şeyin garantörlüğüne girersek yarın bir gün Rusya ile savaşmak zorunda kalabiliriz. Ya Rusya bu kadar adama karşı savaşmayı göze alıyorsa zaten sen savaşırsın.
Başka şartlarda da savaşırsın. Niye yalnız bırakıyorsun Ukrayna'yı? Niye bu kadar 300 bin adam öldü? Demek ki mesele orada bitiyormuş. Türkiye'nin büyük başarısıyla bitiyormuş. Bakın bunlar Türkiye, Brezilya inisiyatifiyle İran'ın nükleer çalışmalarının kontrol altına alınması deklarasyonunu da hayata sokmadılar hiçbir zaman. Oysa o deklarasyon hayata girseydi bugün hiç bu konuların hiçbirini konuşmuyor olacaktık. Burada gördüğüm kadarıyla batılı başkentlerin Ukrayna'yı güvensizlik ortamında tutarak savaşa zorlaması var. Yoksa Ukrayna başkanı ve adamları aklı başında iş yapmışlar. Aklı başında iş ama adamı sen sıkıştırırsan, senin arkandan çekilirim dersen o zaman adam sonuna kadar savaşmak zorunda kalacak. Yazıklar olsun. Hakikaten çok kızgınım. Yazık o kadar genç öldü. Rus, Ukraynalı, şu, bu, bir sürü insan ölüyor. Hala ölüyor. Demek ki Mevlüt Çavuşoğlu'nun bir açıklama borcu var. Başarısını anlatacak herhalde. Hoşça kalın.